Tabiat ve insan. Ayrı kavramlar mı? Yoksa uyumsal bir düzenin parçası mı? İnsan, varlık sahasına çıktığı tabiatın aksine bambaşka bir duruşla var olur. Tabiatta yer alan her canlı, üstün bir eğitimin sonucunda yeteneklerini sergilemeye çıkar adeta. Çünkü varlık içinde yabancılık çekmeden yılların deneyimine sahipmiş gibi bir işleyiş gözlemleriz. İnsan ise bambaşka bir yapıda var olur. Bir yönüyle değil, birden fazla yönüyle ve yatkınlıklarıyla kainat kitabına bir adım atar. Bu itibarla kendi benliğini kazanması aşamalı ve uzun vadede gerçekleşir. Kısacası düzlüklerde yürümeden dağları aşamaz. Evet, bahsettiğimiz olgular göz önüne alındığında insan kavramının mahiyetini anlamış bir zihin, insanın hayvan gibi veyahut farklı bir varlık gibi olmadığını, başka bir formatta var olduğunu anlayacaktır. Sürekli bir öğrenim halinde, doğduğu andan öldüğü ana kadar, doğarken cahil doğduğu gibi ölene kadar da cehaletini gideremeyen bir varlık. Kekelemekten konuşmaya, konuşmaktan hitabete, emeklemekten yürümeye, yürümekten koşmaya, bir gelişim, değişim ve dönüşüm sürecinde. Sadece fiziki anlamda değil, zihni yapıda da evreler emekleyerek başlar. Ekilmemiş zihin için her konu bir keşif, her şey aslında açılmayı bekleyen bir muammadır. Hatta insan bir keşşaftır denebilir. Görüp, inceleyip, uygulayıp. Kısacası deneyimler silsilesinde ilerler. Bu bakışla insan aslında doğada var olan bir renktir. Bulunduğu ortama uyum sağlamaya çalışan bir renk. Lakin özel ve farklı bir renk. Bu ahenk içerisinde var olabilmek, bu uyum içerisinde yer alabilmek için karşısına üç yol ve üç sonuç yer alır. Birinci yol en basit ve düşünce sistematiğini zorlamayı gerektirmeyen yolla motomot taklit eder ve ahenk içerisinde rengiyle yer almaktansa asimile olmayı tercih eder.
İkinci yolda ise kendi rengini ahenkte yerleştiremeyip var olmaya çalışır. Doğanın içinde, aynı zamanda da dışındadır. Üçüncü yol ki kişi kendi özbenliğini ve ahenk içerisindeki konumunu anlayıp adeta senkronize olur. İnsanlık olarak belki de en büyük problemimiz ise senkronizasyon sorunumuz demek yanlış olmayacaktır sanırım. Peki, çıktığın bu keşif yolculuğunda, ekmeye başladığın zihin topraklarında hangi yol senin? Hangi renksin? Ve bu ahengin neresindesin?